Bugün Torku Miniki markasıyla raflarda yer alan bir çilekli sütten bahsedeceğiz. Ürünün ilk bakışta ambalajındaki çilek görseli ve meyveli ifadesi dikkat çekiyor. Ürün ayrıca okul gıdası logosuyla satılırken bu logonun hangi kriterlere göre bu ürüne verildiği bilinmiyor. Çilek görselleriyle çocuklara yönelik pazarlaması yapılan üründe ilk sırada pastörize inek sütü var. %1,2 yağlı yani yağı alınmış süt içeren üründe ayrıca yaklaşık %4,7 oranında ilave şeker bulunuyor. Ürün 180 mililitrelik tek kutuda 8,5 gram ilave şeker içeriyor. Bu da ürünün tek kutusuna 4 tane küp şeker atıldığını gösteriyor. Diğer yandan çilekli diye satılan ürün %0,1 yani binde 1 oranında çilek püresi içeriyor. Buna göre üründe 180 mililitrelik tek kutuda 0,18 gram yani 1 gramın 5'te birinden bile daha az oranda çilek püresi bulunuyor. Üründe çilek tadı ve kokusunu vermek yine yapay aroma vericilere düşüyor. Çilek tadı veren çilek aroma vericisinin yanı sıra ürünün çilekli gibi görünecek şekilde pembe renk vermesi için renklendirici olarak likopen kullanılmış. Ürün ayrıca kıvam arttırıcı olarak selüloz, selülozgan ve karagenan içeriyor.